Kendi haline bak. Bak beni sevenler için söylemiyorum. Bakın yanlış anlamayın. O laf söyleyenlere söylüyorum ben. Bakın lütfen yanlış anlamayın. Beni o laf söylüyor ya, yok işte bana laf söylüyorlar durmadan. Onlara söylüyorum yani. Allah'a şükürler olsun. Seda ablamızdan, Seda Sayan'dan Allah razı olsun. Bizi tanıttı. Hala onun ekmeğini yiyoruz. Sosyal medyada izleniliyorsak o kadının sayesinde. Ben bunların nankör olacak bir kadın adam değilim hiçbir zaman da. Söylememezlik yapmadım bunları yani. Seda Sayan tanıttı beni. Allah ondan razı olsun. Tanıtmasaydı <clears throat> bu durumda olmazdım belki. Belki hala fotoğrafçılık yapıyor olurdum. Allah ondan razı olsun. Rabbim ona uzun ömür versin. Ayağına taş değdirmesin. Oğlum biz nereden geldiğimizi de çok iyi biliyoruz. Nankör adam da değiliz yani. Nankörlük yok bende. Biri bana bir şey yaptıysa ki Allah razı olsun. Ablamız elimizden tuttu yani bizim. E biz de geri zekalı bir insan değilmişiz. Kafamızı çalıştırıyoruz. Ki çalışıyor benim kafam. Allah'a şükürler olsun. Biraz da kafa çalışacak yani. Kadın elinden geleni yaptı. Tanıttı bizi. Gerisi sende yani. Salak olursan kazanamazsın para. Ay. Benden model olmaz kral ya. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bir laf söylerken önce dönün kendinize bakın. <clears throat> Bak. Birine laf söylerken önce kendinize bakın baba. Yani sen bana laf söylüyorsun da sen ne yapıyorsun? Böyle onun bunun çocukları var. Bunları da engelleyeceğiz.
İstanbul'da yaşıyorum abiciğim. Herkes kendi kapısının önünü süpürsün kardeşim. Tamam mı? <clears throat> Herkes kendi kapısının önünü süpürsün baba.